Herkese günaydın. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Biraz yorgunuz dünden dolayı. Biraz gezdik, eğlendik, yüzdük derken birazcık yorulduk. Şöyle sabah kahvemi de yapayım istedim. Şu an saat 10'a geliyor. Biz kahvaltımızı yaptık yeğenimle birlikte. Herkes zaten işe gitti. Kız kardeşim izinli. Dışarıda bir işi var. Onu halledip gelecek. O gelene kadar da biz evi toplayacağız. Ondan sonra bakın şöyle ne kadar güzel hava valla. Bugün benim bir hastaneye gidip gelmem lazım. Bir randevum var. Onun dışında dışarıda bir şeyler yapacağız. Kardeşim, yeğenim, ben hep beraber. Şöyle şu havanın tadını çıkaralım diyoruz. Kahvemi içeyim. Tekrar görüşürüz.
Bakalım. Dur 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 dur, tamam tamam tamam, bir gözlerine bakayım, ne kadar güzel gözlerin varmış.
Tamam.
Allah ne güzelmiş ya senin gözlerin böyle. Dişlere de bakabilir miyim? Dişlere de. Dişlere de bakayım. Ya dur ya. Ya dur dişler.
Agresifleştik iyice.
Bir bakabilir miyiz dişlerimize? Tamam tamam, kulaklara da bakalım. Ya ne kadar güzelmiş bu kızım böyle. Her yere. Kaç kilo oldu?
1200 müydü en son?
Vallahi bir buçuğumuz var sanki annesi.
Ay maşallah.
Hatta 750.
Oo maşallah. Tosunum benim.
İç dış parazitimiz vardı değil mi annesi?
Evet. Tamam tamam anneciğim tamam. Bu kız artık banyo yapabilir mi?
Yapabilir artık annesi.
Neyle yıkayalım bunu?
Vallahi.
Var mı şampuan falan?
Şimdi bende bir tane şampuan var. Ben size öneririm onu.
Tamam.
Dur ya, dur kız. Dur ya. Evet, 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 evet. Allah.
Tamam, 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 tamam.
Aferin sana. Çıkamadı.
Çıktı mı?
Çıkamadı. Çıkarmadım.
Hı. Oy tamam anne, tamam, tamam.
Bir tane daha geliyor.
Tamam anneciğim. Hı. Bebeğim benim, tamam korkma korkma tamam. <laughs>
Titriyor.
Evet, çok korktu. Boğuluyorum zannettim.
Yok ya annesi, bir şey olmaz.
Her şey yediği için evde.
Evet. Ne yemiyorsun? Bunun tadı güzel. Evet, sen hadi seversin bunu.
Hadi ye.
Hadi.
Korktun mu?
Tamam korkma ya. Bir bakayım ben. Bir bakayım ya. Allah aç kız ağzını.
Aç kız, aç kız.
Aç bir bakalım. Tamam evet sinirlendin tamam. Şöyle. Aferin. Annesi bugün ne kadar yemek yiyorsa yarım porsiyon.
Tamam.
Yarısını yesin ki bu şeyleri kusmasın. Ben karnemizi de alayım, karnemizi de işleyeyim.
Ver bakalım aşkım buradan. Kimliğimizi ver. Şimdi biz veterinerden eve geldik. Bugün iki hanımın kontrol günüydü ve iç dış parazit günüydü. İyi misin anneciğim? Oh benim kızım. Kıyamam. Annem benim korktu korktu. Yutamadı ilk parazit için olan hapı. O yüzden zorla boğazına kadar soktular. O yüzden biraz tedirgin oldu. Ama şimdi iyi, kızım dinleniyor. Bugünden sonra artık dışarı çıkabilirmiş. Ama yine de biz 1 yaşına kadar dışarı çıkarmayacağız. Dinlensin. Bir saate kadar da zaten ben hazırlanırım. Evdeki işlerimi bitiririm. Hastaneye geçeceğim. O şekilde şimdilik kızımı burada bırakalım. Tabii bu öyle oluyor. Ay çok güzel.
Böyle şeyler alacağım. Ha, tamam peki. Peçete. Bu ne? Böyle. Süs amaçlı.
En sağdaki.
Bir tanesi 500 lira.
Ben şöyle gideyim yavaş yavaş. Ha bunlar güzelmiş. Doğukan sana çay fincanı buldum.
Şey gibiydi böyle.
Biraz daha şöyle.
Evet. Ne? Dedim yani ne oldu? Yani bunu mu söyleyecektim?
Ne yok bir şey? Bir şey mi dedin?
Bu süzgeç mi ya?
Öyleyse. Aynı şey. Üflemem daha kötü olur.
Kim bakıyor buraya? Anlamadım ki.
Bu kadar ağır olabilir ki.
Geç abla.
Çok var.
Oh my god, o öyle. Ya sen dediğimi anlamadın. Neyse boş ver. Ya, hayır. Öf ya.
Ben bahçeye bakıyorum. Oo, çok
Böyle ittire.
Sen de.
Evet, ben şimdi hastaneden geldim. Daha doğrusu hastaneden sonra kız kardeşim ve yeğenimle birlikte bir alışveriş merkezinde bowling oynamaya gittik. Biraz orada eğlendik falan filan. Onları da zaten sizlerle paylaşacağım. Bayağı güzel bir gün geçti benim için. Biraz sırtım ağrıyordu biliyorsunuz. Bugün hastaneye gittim. Neydi? Ortopediye gittim. Ortopedide bazı işte testler yaptılar. Hani hareket testi falan. Ondan omuriliğimde bir ödem oluşmuş. Omuriliğimde ödem oluşmuş. Ben çok fazla örgü örüyordum hobi olarak. Yani evde kendim yelek, işte battaniye falan öyle şeyler örüyordum. Ondan dolayı duruş bozukluğum var. Ben 2 senedir çalışmıyorum. 2 senedir evdeyim. Evde olduğum için de bir takım işte kendimi hobilere vermiştim. O yüzden duruş bozukluğu olmaya başlamış. Bir de ödem olmuş omuriliğimde. Ödemin sebebi her şey olabilirmiş. Yani herhangi bir ters bir hareket olabilirmiş. İşte dediğim gibi duruş bozukluğu örgüden dolayı olabilirmiş. Biraz fazla hareket yapmam gerekiyormuş ama dikkatli yavaş yavaş yapmam gerekiyormuş. Bazı fizik tedavi şeyleri verdi. Onları yapacağım, hareketleri verdi. Onun dışında ağrı kesici ve kas gevşetici bir şeyler verdi. Korse takmamam gerekiyormuş. Çok fazla sabit kalmaması gerekiyormuş omuriliğimin. Ve omurilik yapısı zaten eğimli bir yapı olduğu için ben korse almıştım takmak için. Ama onu kullanmamam gerekiyormuş. Hiç kimse de doktora gitmeden kendi kendine çözümler üretmesin. Çünkü gördüğünüz gibi böyle bir yanlışlık olmuş. İyi ki de takmamışım. Hani doktora gideyim sorayım ondan sonra takayım falan demiştim. Çok büyük şu an bir şey yok. 4 ay falan bekleyeceğim. 4 ay verdikleri hareketleri yapacağım. İşte ilaçları falan kullanacağım. Eğer geçmezse tekrar gidip film falan istedi. Yani onları yaparız dedi. Ondan sonra ona göre bir bakarız dedi. Gerekirse de fizik tedaviye gidersin dedi. Şimdilik ilaç tedavisi olacak. Bir yandan da yemek hazırlığına başladık. Saat şu an 6.30 ve 7'de eve gelecekler. Böyle hızlı bir şeyler yapalım dedik. Gelirken markete uğradık. Böyle tavuk falan aldık. Tavuk kanat but aldık. Bir yandan makarna, bir yandan salata falan hazırlayacağız. Şimdi ben tavukları pişirmeye başladım zaten. Sesten de anlaşıldığı üzere. Abim de şurada karnını doyuruyor. Ona tost yaptık. <laughs> Yemek yiyor. Tavuk sevmiyor o maalesef. O yüzden tost yiyecek. Öyle kız kardeşim de burada bana yardım ediyor. Salata yapıyor bir yerden. Hızlı hızlı olsun diye o salatayı yapıyor. Ben de şöyle tavuklarımı koydum. Almıştık. Onları güzelce yıkadım. Şöyle tavamın ağzında yarım kapattım. Hem etraf fazla yağ olmasın hem de fazla sıçramasın, zarar vermesin bize diye. Bir yandan da tavuklarım pişiyor. Yanına da böyle güzel içecek aldık. Soğuk, onunla içeceğiz. Yanına da bir makarna yaptık mı tamamdır. Bugünlük bu kadar. Vallahi fazla yoruldum. Hem hastanede koştur koştur hem de geldim biraz alışveriş merkezinde gezdik. Bazı Olacakları var. Bir yandan çeyizini alıyor. Onlara baktık hani neler var neler yok. Biraz Karaca'ya baktık. Biraz Yataş'a baktık. İşte Tefal baktık. Korkmaz'a gittik falan derken dedik biraz yorulduk, dinlenelim. Bir şeyler içtik. Yoğurtlu ne diyorlar ona? Yoğurtlu dondurma gibi.
Meyveli.
Yani daha doğrusu dondurma değil de meyveli yoğurdu dondurulmuş hali yapmışlar.
Meyveli yoğurt.
Çok sağlıklı bir dondurma olmuş.
Dondurma gibiydi ama güzeldi.
Güzeldi. Ben almadım. Karnım açtı. O yüzden fazla bir şey yapmadım. Çok da vakit kaybetmek istemedim. Orada yemek yiyelim dedi çocuklar ama ben hani hemen bir an önce eve gidelim. Güzel güzel evimizde yemeğimizi yeriz diye. Öyle hızlıca işte gezdik, dolaştık. Sonra kardeşim ve yeğenim de işte bir şeyler yapalım, oyun oynayalım falan dediler. Öyle biraz eğlendik, geldik. Şimdi yemeklerimizi yapacağız. Karnımızı doyuracağız. Yarım saat kaldı eve gelmelerine zaten. Bugünlük böyle. Yemek yedikten sonra vlogumu kapatır mıyım bilmiyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim şimdiden. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.